Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oyn- oynayacağız. Ya bunun ismini bilmiyorum ama Minecraft diyelim. Build the Fight gibi bir şey. Şimdi bilmiyorum. Neyse bunu oynayacağız bugün. Ee, ee, kaçtı. Niye? Teze. Oha! Lan git! Arkadaşlar hayat, e, Minecraft Hayatta Kalma dördüncü bölüm gel gelemeyecek. Niye derseniz ben öldüm. Ama ben normalde yatay hayatın başlangıç noktası ayarlamıştım. Öldüm, tamam mı? Beni bizim ilk başladığımız yerde başlattı. Yani o yüzden bir daha da oynamam büyük ihtimalle o serverda. Ödetme şey. Ya oğlum bu beni ne sanıyor lan? Tek akıllı o ya. Ha ha, tek akıllı sensin ha. Tek akıllı sensin. Ben onu öldürdüm. Kilim geldi ama canım niye fırlanmadı? Abi akıllı da sensin ha. Yap lan. Kaçamayacaksın Kıbrıs polis. Ender Pearl Pearl müydü? Pearl müydü? İşte. Onlar çok iyi olmuş. Oğlum vursaydı. Oo. Şaka. Uç aşağı. Neredeler? Orada orada orada. Uçar mısın? Uçmadı. Ya ananı ya. Uf. Keka. Selamun aleyküm. Hayırlı işler ancak kızların nazı. Abi ölmüyor, ölmüyor. Sen bekle. Şimdi o aklını alırım ha.
Tum takka tum takka bye bye bye. Abi demir kılıcı var. Kaç defa sektirdim. Yine ölmedi abi ya. Evet arkadaşlar, zıpladım bu adamı ve bu artık benim kankim oldu. Kahpelik yapayım mı? Kahpelik yapacağım. Kahpe. <laughs> Nasıl mı yapsın? Kahpe ya. Ölmedi ama. Yetiş. Yetiş. Geberirsin. Uç. Adamı Müslümanlıktan çıkartırım lan. Şaka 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 şaka. Değil. Değilim lan. Şaka falan. Amına ke ke ke. Hayır. Oha.
Çubukla vuruyorum. Öl. Uy. Uy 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 uy. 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 Uy uy. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Uy. Ana. Uy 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 uy. Şaka şaka şaka. Ananı ya. Uy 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 uy. Gel lan buraya. Seni rahat bırakacağımı sandın ha? Dümbük. Vay. Tut. Ananı ya. Ana. Ana. Ya elime Ender Pearl gel. Ne oldu lan öyle? Kral sen de bir şimdi edeceğim bak. Allah'ım iyiyiz. Allah'ım bunu yapacağım. Allah'ım. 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 Allahu Ekber. Ee, yapamadık. Yapamadık. Vurma. Vurma. Poponu e, baba. Ananı. Neyse. Nice. Easy man. Easy man. Easy man. Shit. Oh motherfucker man. Oh shit man. Elindeki A V M'yi bırak. Zaten bir şey yapamıyorsun. Bana mı diyorsun? Ana. İn lan oradan. Adam mısın lan sen? Sen de bu adam mısın lan? Oo bu adam, bu adam, bu adam. Adam sıkı. Kra, kra. <laughs> Neyse. Boka sardık, öldük. Arkadaşlar size hemen e, I D'sini vereyim. Serici e, sunucunun. Sunucu I D'si bu. Girdiğim sunucunun. Böyle. Neyse. Bazenleri böyle oh, yapabiliyor ama tekrar tekrar girersek böyle oluyor. Ee, başka bir girsek. Birileri dualle atak ya. Mesela üç ya burası. Kim bu? Abo bu adam bizi yer. Kesin yenildik. Değil. Ben blok olmayı sevmiyorum. Siz seviyor musunuz? Bilmiyorum. Saygı duyarım. Teşekkürler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi gittik, çok iyi. Olmadı.
Çok değil. Hayır. Hayır abi. Ay son anda son anda son anda. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ay ay ay. O neydi öyle? Teşekkürler. Ay oğlum bir daha vurduk. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Kral ben oynarım. Ana. Sen de düş. Aferin. Kral sen öyle yapabiliyorsan ben de yaparım ama. Sen dü Aa ben düşmedim. Arkadaşlar ağlayacaksa oynamayalım. Düş. Oha. La ya ananı var ya ya. Gel lan ona. Ya. Ne avradını ya. Oho. Of. Git la. Ya giremedi ya. Ya giremedi ya. Oy, oy. Abi hile var ya. Üstten geliyor ya. Of. Siktir git. Amcık. Üstten. Gamer'mış. Anca blok koy zaten pezevenk. Koş. Ya koş koş. <laughs> Sikerim ha.
Sikerim. Neyse arkadaşlar. Umarım